Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Şu elimizdekileri bir atalım. Creative dedim. Survival'a geçirince elimizde kaldı. Sonra da chest'e koyulmuyor. Sinir ediyor beni. Şuraya koyalım. Aa, chest olmuş. Aşağılara inip bir gezelim. Akşam mı? Heh, sabahmış. Işığı yakalım. Biraz dışarıda gezelim diyeceğim ama kılıcı falan almadık. Evet, bu bir de şunu alalım. Bir de bunu. Şu 43 tane eti alalım bir de. Şimdi gidelim. Hadi ya, in. Şöyle. <coughs> Böyle dışarısı. Bu kılıçla inek falan öldürüyor. <laughs> Bir sürü et falan çıkıyor. Şimdi göreceksiniz. Gördünüz. 64 tane çıktı. Şunu da öldürelim. Arkadaşlar, videom bu kadardı. <laughs> Geleceksin.